Bu ülke Newroz, Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarının gözaltına alınması üzerine Erdoğan rejimine karşı başlayan gösterilerle çakıştı. Kitleler baharı beklerken Erdoğan kışı uzatmaya çalışıyor. C H P öteden beri sokağa çıkmayı ülkenin istikrarı ve bütünlüğü için tehlikeli ve iktidarın bir tuzağı olarak gördü. Fakat artık Özgür Özel de sokağa çıkma çağrısı yapmak zorunda kalıyor. Potansiyel olarak C H P'nin sokağa çıkması Kürtlerin de bigane kalamayacağı yeni bir gezi direnişini tetikleyebilir. Kürtler iki bin on üçte de iki arada bir yerde kalmıştı. O zaman da barış süreci filizleniyordu. Fakat belki bunu şu anki Saraçhane tablosunu dikkate alarak söylüyorum. Bu sonucu beklemiyordu. C H P liderliğinin insanları sokağa dökmeyeceğinden emindi ama gençler C H P yönetimini dinlemedi. Ve C H P yönetimi gençlere ayak uydurmak zorunda kalıyor. Dikkat ederseniz gösteriler C H P ya da İmamoğlu'na sahiplenmenin çok ötesine geçiyor. İnsanlar bıktı. Talandan bıktı, yolsuzluktan bıktı, adaletsizlikten, adam kayırmadan, pahalılıktan, yoksulluktan, hiçlikten, işsizlikten, ötekileştirmeden gına geldi insanlara. Başka bir ülkede bu kötülüklerin, bu tablonun onda biri olsa toplum bir yanardağ gibi patlar. Gençler çalınan gelecekleri için gözlerini karartıyor, sokağa çıkıyor. Yani bunu görmek lazım artık. Sadece İmamoğlu meselesi değil. C H P liderliği bunun önünde duramayacağını ya da gerisinde kalamayacağını anladı. Sanırım bu durum C H P'yi felç etmeyi planlayan akıl için de öngörülmeyen bir sürpriz oldu. İkinci mesele, belki Erdoğan hala Dem'in bu kez farklı davranacağını hesap ediyor. Yani seni başkan yaptırmayacağız tarzında ikinci bir çıkış olmayacağını düşünüyor. Bunu beklemiyor. Artık Kürt hareketinin geçmişten ders çıkardığını ve bu kez devlet ile Öcalan arasında şekillenen yol haritasına bağlı kalacağını öngörüyor. Son yerel seçimlerde de bu tutmamıştı gerçi ama bu sefer biraz farklı duruyor sonuçta. İktidarın tutsağı Selahattin Demirtaş bile Erdoğan ve Bahçeli'ye uzun ömürler diledi. Saraçhane'de Dem C H P buluşması stratejik bir bağlama kavuşur mu? Bunu bilmiyoruz. Yani biraz bekleyeceğiz. Bundan emin değilim. Eğer böyle bir durum gelişirse bundan Erdoğan'ın hesaplarının tutmadığı sonucunu çıkarabiliriz. Fakat oyunun henüz bitmediği kanaatindeyim. Bunu da vurgulamak lazım.